Merhabalar, ben Muaz Güç. Test ve analiz sorumlusu olarak görev almaktayım. Şu anda da Coşkunöz Eğitim Vakfı Katmanlı Üretim Eğitim ve Deneyim Merkezi'ndeyiz.
Merhabalar, ben Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan Ömer Faruk Yazıcı. Robotlarla metal katmanlı üretim üzerine çalışmalarımı sürdürüyorum.
Bu videomuzda katmanlı üretimin havacılık ve uzay endüstrisindeki uygulamalarını inceleyeceğiz Ömer'le birlikte.
Evet.
Ömer, başlayalım istersen.
Tabii.
Öncelikle Ömer, şunu öğrenmek isteyebilir insanlar. Katmanlı üretim havacılık ve uzay endüstrisinde nerelerde kullanılıyor? Havacılıktan başlayabiliriz istersen.
Tabii. Şu şekilde açıklayabiliriz. Dedik ki bir önceki videomuzda yüksek adetli seri üretim için katmanlı üretim çok uygun bir yöntem değil. Bugün uzaya ve havacılık sektörüne baktığımız zaman hitap ettiği kitle, üretim adetleri oldukça dar.
Evet.
Ve buna bağlı olarak da üretim süreleri oldukça uzun. Bunlar da tam olarak katmanlı üretimin başlangıç yatırımları olmayan sektörler için uygun hale getirildiği sektörler olarak düşünebiliriz.
Peki biraz da detaylandırmak gerekirse insanların daha iyi anlaması adına bu konuda katmanlı üretim nasıl bir artı sağlıyor bu üreticilere?
Evet. Şöyle dedik ki üretim adedimiz düşük, müşteriye söylenen tedarik süresi bir miktar uzun.
Hı hı.
Zaten bir endüstri için en önemli olan şey hani müşteriye vaat edilen üretim süresi içerisindeki en uygun yöntemleri bulup en uygun maliyette o parçayı, o ürünü ortaya koyabilmek, öyle değil mi?
Hı hı. Evet.
Burada firma analiz eder parçalarını tek tek.
Hı hı.
Bakar ben bunu hangi yöntemle üretirsem en uygun maliyette ortaya çıkartabilirim diye. Havacılık endüstrisine bakalım ilk olarak. Bir kere birçok parça mevcut. Bu parçaların her biri özellikle motor komponentlerinde kullanılıyorsa ya da gövde komponenti de olabilir. Oldukça pahalı malzemeler tercih edilmek zorunda. Çünkü buradaki havacılık endüstrisindeki isterler çok çok yüksek, standartlar çok çok yüksek. O yüzden titanyum gibi mesela örnek veriyorum.
Hı hı.
İşte Inconel gibi pahalı malzemelerin sık sık kullanıldığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Endüstriler şunu istiyorlar. Benim elimde bir parça var.
Hı hı.
Inconel, titanyum fark etmez. Ben bundan olabildiğince az malzeme kaldırayım ki başlangıçtaki alım maliyetim düşsün aşağıya.
Hı hı. Evet.
Bakıyoruz, normalde bu mümkün değil. Çünkü sizin parçanız özellikle havacılık sanayinde çok yüksek alış uçuş oranına sahip olabiliyor.
Hı hı.
Öyle bir parça tasarlıyorsunuz ki tamam o parça geleneksel üretim yöntemleriyle üretilebilir ama onun için öncelikle bir kütük almanız, bir iş parçası almanız gerekiyor. Ciddi miktarda talaş kaldırmanız gerekiyor ki sonuçta parçayı elde edebilin. Bu durumda endüstri şuna bakıyor. Ben bunu kütükten işlersem maliyetim bu olur. Ben bunu katmanlı üretimde yaparsam maliyetim bu olur. Parçanın gerek çok komplike olması, gerekse çok fazla talaş kaldırılma istemesi sebebiyle katmanlı üretimi biz burada sık sık görebiliyoruz. Ayrıca havacılık dediğimiz şey hafif olması gereken parçalar, öyle değil mi?
Evet.
Bu noktada geleneksel üretimle üretilen parçalarda belli bir noktaya kadar parçalarda hafifletme sağlayabilirken katmanlı üretimdeki sizin tasarım özgürlüğünüz sayesinde parça içerisindeki gereksiz noktaları da rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz.
Evet.
Hatta bazı örnekler vardı. Yani örneğin bir kütük aldınız, %95'e kadar bazı talaş kaldırmalar oluyordu.
Evet. İlk videoda gösterdik aslında.
Hı hı.
Bir braketimiz var, titanyum bir braketimiz var. Parçanın %94'ünü atmamız gerekiyor.
Hı hı hı.
Bu ciddi bir maliyet.
Tabii ki.
Titanyumdan bahsediyoruz. Oldukça pahalı kilogram fiyatı. Bugün tozu da pahalı, kendi malzemesi de pahalı.
Hı hı.
Katmanlı imalat tarafına baktığımız zaman sadece biz son parçanın ağırlığı kadar toz harcayacağımızdan dolayı ya da hangi üretimi üreteceksek birçok katmanlı üretim yöntemi var. Sadece malzeme ağırlığı kadar malzeme harcayacağımız için bizim için çok daha feasible bir hale geliyor katmanlı üretim teknolojileri.
Hı hı. Anladım, evet. Bir örnekten bahsettik aslında. Şimdi birazcık daha örneklere yönelmemiz gerekirse mukavemet isterlerinin incelendiği, birazcık daha hafifliğin vesairenin incelendiği, parametrenin incelendiği örnekleri incelemeye başlayabiliriz istersen.
Muaz, aslında bugün bir uçaktan örnek vermek gerekirse eğer en yüksek maliyete sahip olan komponentlerinden bir tanesi motorlarıdır.
Hı hı.
Çok karmaşık yapılardır. Bu noktada işte General Motors'un motorları var, işte Rolls-Royce'un motorları var ki genellikle yani lüks segmentte tanıdığımız.
Hı hı.
Bunun haricinde ülkemizde TEİ tarafından üretilen motorlar var. Bu motorların oldukça uzun geliştirme süreçleri var.
Evet.
Binlerce parçadan oluşuyorlar ve bu parçalar ucuz parçalar değil. Bugün yüksek ısı dayanım gerektiren işte inkonel malzemeler kullanılabiliyor, mukavemet gerektiren titanyum malzemeler kullanılabiliyor. Gerek yanma odası gerek işte egzoz kısmında gerek pallerinde olsun. Şu anda ekranımızda bir tane turbofan motorumuz var.
Şurada.
Etraftaki oklardan birçok komponentin katmanlı üretimde üretildiğini görebilirsiniz. Temel sebep yani biz bunu katmanlı üretimde yapalım demek değil aslında.
Evet.
Buradaki temel olay o parçanın katmanlı üretim için uygun olması, daha uygun maliyetli olması. Çünkü birden fazla parçanın birleştirilerek normalde geleneksel üretimde üretilmesi gereken parçaları biz tek bir seferde birleşmiş olarak o parçaların normalde her birinin arasındaki toleranstan falan kurtularak yekpare bir şekilde üretip daha az malzeme maliyetiyle parçayı ortaya çıkartabiliyoruz.
Hı hı. Şimdi az önce bahsettiğin o çok parçalı sistemden birazcık istersen inceleyelim.
CT7 ekranda görmektesiniz. General Motors tarafından üretilen bir motorun merkez parçası aslında. Bu parçaya benzer bir parçayı TEİ de üretti ülkemizde. Toplamda geleneksel üretim yöntemleriyle üretilmeye kalkışıldığında 300 farklı komponentten oluşuyor. Bu komponentlerin her birinin geliştirme süreci var, bir üretim süreci var. Bu üretim sürecinin belirlenmesi gerekiyor. Hangi üretim süreciyle belirlenecek? Bu parçalar arasındaki toleranslar nasıl olacak?
Hı hı.
Bunların her birinin dikkat edilmesi, üretimden sonrasında birleştirilmesi gerekiyor. Burada ise yekpare bir şekilde bu 300 küsür parçanın yekpare bir şekilde üretildiğini görmekteyiz. Tek bir yapı halinde. Bu sayede tüm bu süreçten kurtulmuş oluyorsunuz. Çok daha kısa bir sürede, ya 300 komponentin geliştirilmesi, üretilmesi hep çok ciddi zaman alıyor.
Kesinlikle.
Daha kısa bir zamanda tek seferde üretip bunu çıkartabiliyorsunuz. Bu sayede siz bütün bu süreçten, bütün bu yükten kurtulmuş oluyorsunuz.
Hı hı. Burada yani aslında montaj kolaylığı, hafiflik veyahut aynı zamanda belki de maliyet kazançları sağlamış oluyoruz.
Tabii ki. Ciddi manada maliyet.
Hı hı.
Çünkü süreç de çok büyük bir maliyet.
Evet, evet.
Siz bir Belli bir süreniz var ürünü teslim etmek için. O açıdan daha kısa sürede daha uygun maliyette ortaya çıkartabileceğiniz için size büyük bir avantaj sağlıyor aslında.
Ömer, birazcık daha uzay örneklerinden gitmek gerekirse uzay örneklerinden bahsedebilir misin?
Şu anda uzay endüstrisi deyince insanların aklına Elon Musk geliyor. Çünkü NASA'dan çok daha güçlü bir ekonomik altyapısı var ve bu sayede birçok roketi sürekli olarak uzaya gönderebiliyor. Kendileri de eklemeli imalatı, katmanlı üretimi kullanabiliyorlar ama bugün Relativity Space'e baktığımız zaman bu şirket bir roketi baştan başa tüm gövdesini katmanlı üretimle üretebilmektedir. Siz bunu eğer ki geleneksel üretim yöntemleriyle yapmaya kalkışırsanız çok daha uzun bir süreç demek, çok daha farklı yöntemler kullanmanız demek. Şu an bugün bir roketi üretmeye kalktığınız zaman o levhayı satın almanız gerekiyor, onu eğmeniz, bükmeniz gerekiyor, ısı vermeniz gerekiyor, kaynak işlemleriyle uğraşıyorsunuz. Burada da bir kaynak söz konusu ama bu kaynağın ana sebebi zaten üst üste eklemek.
Ürünü oluşturmak, evet.
Yani ürünü oluşturmak. Ki buradaki malzememiz de alüminyum bir malzeme aslında, hafif olması için. Aynı zamanda bunu yapıyorsunuz ya, bunu yaparken katmanlı üretim yaptığınız için, tasarım özgürlüğünüz olduğu için iç yapısında destekleri oluşturabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu yine geleneksel üretim yöntemleriyle çok mümkün olmayan ve size ekstra zaman kaybettiren işlemlerden bir tanesi.
O zaman burada katmanlı üretim uzay konusunda da bir tasarım özgürlüğü sağlıyor bizlere, zaman sağlıyor. Yine aynı şekilde maliyet gibi bir sürü kazancı sahip aslında.
Kesinlikle.
Peki Ömer, şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz önceki videoda da bahsetmiştik. Geleneksel olan bir metotla da bunları yapabilir miyiz vesaire gibi.
Evet.
Örneğin ben 300 parçalık olan parçayı döküm yoluyla üretmek istesem neden katmanlı üretimi tercih etmeliyim?
Hı hı.
Bunların arasındaki kıyaslamaları nasıl yaparsın?
Şimdi dökümde çeşitli yöntemler var. Santrifüj döküm var. Direkt olarak kuma dökebilirsiniz. Fakat şimdi santrifüj dökümde hani tekrar tekrar kullanılabilmesi bir avantaj döküm kalıbının. Ama orada bir geometrik kısıtlama var. Nedir? Siz dökümü içerisine yüklersiniz. O hızlı bir şekilde döner ve etrafa bir yığma oluşturur. O kalınlaşır ve sonunda siz bir yuvarlak bir içi boş bir silindir çıkartırsınız.
Evet.
Ne demek oluyor? Sadece silindir yapabilirsiniz anlamına geliyor. Ya da diğer kalıbı, kum kalıba dönersek dışta bizim bir derecemiz var. Derece dıştaki çerçeve isim verilen isim. Dereceniz var. Sizin için bir referans parça gerekiyor. Referans parçayı koyuyorsunuz, kumla dolduruyorsunuz, basınç uyguluyorsunuz, şeklini veriyorsunuz, parçayı çıkartmanız gerekiyor. Sonrasında üst kalıbı takacaksınız, sonra döküm yapacaksınız ve parçayı ortaya çıkartacaksınız. Anlatması bile uzun. <laughs> Bunun üretim süreci çok daha komplike. Bu tarz parçaların bir kere zaten dökümden çıktıktan sonra yüzeyinin güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Bu da doğal olarak ne oluyor? Senin CNC'ye yine ihtiyaç duymana ve oradaki kısıtlamalara dikkat etmen gerektiği anlamına geliyor.
Ek ısıl işlemler vesaire gibi süreçler gerekiyor.
Tabii ki. Mesela bu parça, aynen bu parça 300 küsur parçadan oluşan parça var ya, o bir toz yatağından çıkıyor. Ve yüzeyini düzeltmeye ihtiyaç duymuyor. Direkt çıktığı gibi kullanabiliyorsunuz. Ancak tabii ki üzerine açılması gereken dişler olabiliyor. Bu noktaları, aynen bu noktaları zaten klasik olarak Yapabiliyorsunuz CNC ile bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Çok basit işlemler zaten. Aslında o zaman baktığımızda havacılık ve uzay için bir numaralı üretim yöntemi katmanlı üretim gibi gözüküyor aslında.
Kesinlikle. Ya burada dediğim gibi parça dedi ya bir saç parçayı katmanlı üretimde üretmenin mantığı yok zaten.
Kesinlikle.
O zaten üretiliyor, kesersiniz, kullanırsınız. Ama komplike parçalar, birbiriyle birleşmesi gereken parçalar, hafifletilmesi gereken, çok pahalı olan, üzerinden bol miktarda malzeme kaldırılması gereken ve ciddi başlangıçta yatırım maliyeti gerektiren parçalar için kesinlikle katmanlı üretim çok daha avantajlı sayılabiliyor bu noktada.
Kesinlikle. Zaten bunları çok karıştırmamak lazım. Yani seri üretime uygun ürünler apayrı bir konuda.
Aynen, aynen, aynen.
Aynı zamanda katmanlı üretim konusu bambaşka bir konuda. Yani bunları çok karşılaştırıyorlar. Aslında yanlış bir karşılaştırma.
Tabii ki yani katmanlı üretimin tasarım süreci çok farklı. Geleneksel üretimle hiçbir şekilde kıyaslamamanız gerekiyor.
Hı hı.
Orada bol bol topoloji optimizasyonu yapabilirsiniz. Parçaya geleneksel üretim yöntemiyle üretilemeyecek şekiller verebilirsiniz. Çok daha doğal şekiller.
Kesinlikle.
Mesela şurada bir örnek var.
Hı hı.
Sadece örnek olması açısından gösteriyorum. Bir ağaç. Sizin bunu geleneksel üretim yöntemiyle üretmenizin imkanı yok.
Evet.
Çünkü birçok detay mevcut üzerinde.
Kesinlikle.
Delikler mevcut, her şey mevcut.
İstersen
Ben bunu tek bir seferde ortaya çıkıp koyabiliyorum. Bu örneği şunun için veriyorum. Ne kadar komplike parçaları ortaya çıkartabileceğinizi düşünün.
kesinlikle.
İçinde boşluklar olan, birçok detayı olan, normalde hiçbir şekilde işleyemeyeceğiniz parçaları yekpare olarak ortaya çıkartabiliyorsunuz ki bu uzay ve havacılıkta zaten ihtiyaç duyulan bir şey.
Ana isterleri karşılamış oluyoruz bu şekilde.
Tabii ki, tabii ki öyle. Bu şekilde.
Ömer, az önce topoloji optimizasyonlarından vesaire bahsettik ama ilk önce bu terminolojileri soracağım. Daha sonrasında aslında dizaynın hafiflik ve mukavemete nasıl etkiler sunduğunu aslında merak ediyorum katmanlı üretim üzerinde.
Muaz, ben bir tasarım yapacağım.
Hı hı.
Ve bunu hedefim geleneksel üretim yöntemleriyle üretmek ve ortaya çıkartmak parçayı.
Evet.
Başladım tasarım yapmaya. Oluşturdum şekli. Sonra gönderdim, dediler ki şurası üretilemez. Neden? İşte çünkü takımın çapı yeterli değil. İşte biz oraya ulaşamayız.
Evet.
O yüzey negatif vesaire birçok yorum yapılıyor.
Hı hı.
Katmanlı üretim tarafında bu tarz şeylere çok fazla dikkat etmenize gerek yok.
Hı hı.
Her üretim yönteminin, her katmanlı üretim yönteminden ayrı ayrı bahsediyor olacağız ama kesinlikle ve kesinlikle geleneksel üretim yöntemindeki çoğu kısıtlama bu katmanlı üretim yönteminde yok. O yüzden tasarım yaparken çok daha özgürsünüz.
Hı hı.
Çok daha karmaşık şekiller verebilirsiniz. Çünkü biz ne dedik? Katmanlara bölüyoruz parçayı. Yani bir inşaat düşünün. Önce zeminini atıyorsunuz.
Evet.
Sonra birinci katını atıyorsunuz, ikinci katını atıyorsunuz. Odalar oluşturuluyor.
Her katı farklı olabiliyor aslında.
Yani o da bir aslında katmanlı üretim olarak düşünebilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz yani bir yekpare beton yığınını yanlardan dele dele odaları oluşturamazsınız. Burada da aynı mantık var. İstediğiniz kadar detaylı şekilde tasarlayabilirsiniz parçayı. Sonra bunları dilimlediğiniz için dilediğiniz gibi bunları üst üste yığıp ana şekli oluşturabilirsiniz.
Evet.
Parçanın içerisinde bir sürü boşluk olabilir.
Hı hı.
Parçanın içerisinde birçok farklı şekil olabilir. Bunların hiçbir önemli değil katmanlı üretim için. İşte burada da Biz hani dedik ya, havacılıkta bizim için önemli olan şey bu aracın hafif olması.
Hı hı.
Biz istiyoruz ki malzemede sadece gerekli olan kısımlar kalsın.
Mukavemet yiyen kısımlar kalsın. Hı hı.
Aynen, sadece bu, yani topoloji optimizasyonuna sokuyoruz parçayı. Bize diyor ki şu kısımlar gerekli değil. Ama biz onları normalde çıkartamıyoruz ki geleneksel üretim yöntemleriyle.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Parça malzemenin içerisinde kalıyor. Biz oraya müdahale edemiyoruz.
Hı hı.
Ya da dışarısında kalıyor ama o kısımlar öyle bir noktaları vermişler ki sonuçta topoloji optimizasyonu sadece size bir sonuç verir. Hani sonra ona müdahale etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada işte size gereksiz noktalardaki malzemelerden de kurtaran bir üretim yönteminden bahsediyoruz. Bu sayede mukavemeti karşılıyor.
Hı hı.
O mukavemet için gerekli maksimum minimum ağırlık şu kadar ve bu sayede biz parçayı rahatlıkla üretebiliyoruz.
Hı hı. Hem hafif hem mukavemet testlerini karşılayan şekilde üretebiliyoruz.
Aynen, daha az malzeme harcadık. Bu sayede bizim maliyetlerimiz düştü. Malzeme miktarı az olduğu için doğal olarak üretim süresi, çünkü katmanlı üretim nedir? Ne kadar fazla katman varsa, ne kadar fazla detay varsa üretim süreci o kadar artacaktır. Ama burada dediğim gibi içerisinde birçok boşluk olduğu için çok daha hızlı bir şekilde üretim yapılabiliyor.
Kesinlikle.
Ve bu sayede parçayı ortaya koyabiliyorsunuz. Sizin bütün süreciniz aslında bütün tasarım mantığınız, bütün yönteminiz değişmiş oluyor bu sayede.
Bu konuda da zaten ayrı bir seri çekmeyi de düşünüyoruz aynı zamanda.
Kesinlikle. Şurada çok detaylı inemiyoruz. Yani o kadar fazla katmanlı üretim yöntemi var ki. Yani isim verecek olursak 7 farklı katmanlı üretim yöntemi var.
Kesinlikle.
Bunların her birinin kullandığı malzemeler, her birinin birleşme teknolojisi, her birinin kısıtlamaları birbirlerinden farklı. Bunları zaten ikinci video serimizde detaylı olarak ele almış olacağız ve bahsediyor olacağız. Gerekli olan tasarım kısıtlamaları nelerdir her bir yöntem için, gerekli olan malzemeler nelerdir her bir yöntem için bahsedeceğiz. Ama şundan emin olabilirsiniz ki üretmek istediğiniz herhangi bir parça olabilir. Katmanlı üretim için geleneksel üretimle karşılaştığınız zaman çok daha özgür bir tasarım, üretim ortamınız var. Bir sonraki videoda katmanlı üretimin otomotivdeki yerine bakacağız.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum, görüş ve önerilerinizi aşağı kısma yazabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.